Slenderina the Cellar. Slenderina bilmem ne bilmem ne iki işte ama. Harita galiba, aynen. Bismillah. Bu ne? Aa! Herhalde bu oyunda Slenderina dışında iki tane canavar daha var. Acaba ne? Ya o kadar zorlamaz herhalde birincisi. Çok kolaydı, korkmadım bile. Bence beni hiç korkutmayacak diye düşünüyorum. Boşu boşuna mı geziyorum ben abi ya? Burası. Kapının arkasında bir şey var mı? Yok. Wow. Değilmiş demek. Anahtarı ben boş dolabı açmak için mi?
Eşek senin ağzınla
<laughs>
fırın mı yapar?
Hayır. Kitap aldırtma doğrusu. Tamam, hakkını yemeyelim. Birazcık korktum. Arkama bakmayacağım bile. Aba! Biraz sakiniz. beş dakikadır ben iki tane kitap mı buldum? Bu bir de normal mod. Tamam, bu oyun korkunçmuş. İşmek imiş dört iş.
Ich spreche nicht Türkisch.
Neyse biz buradan düz ilerleyelim. Neredeyiz? Tamam. Sikeceğim senin gibi hayvanı ya. Bu, bu ne? Bir de iki oldu orası. Şimdi em, tamam, dümdüz gidelim. Kesin önüme bir şey çıkacak gibi hissediyorum. Korkuyorum ha şu an. Harbiden iliğime kemiğime kadar korktum. Eee, Ee, oğlum nerede bu soktuğumun kitapları? Nereden geldi? <laughs> Geldi. Gelme. Ya. Ee, şimdi nereye gitsek? Şu en üste gidelim. Gene hangisi geldi? <laughs> Geber. Ah, anahtar. Oh yeah. Aha, kitap. <laughs> Kitap ve bir anahtar. Teşekkür ederim. Son iki tane kaldı. Şimdi benim ihtiyacım olan tek şey bir anahtar. Wow! Şimdi çıkış, tam dümdüz gideyim. Winner winner chicken dinner. Ağlayın. Wow. Nasıl yani? Ben kapalı mı kaldım burada? Ya bu ne ama?